Şöyle şu şekilde duruyor. Şeyin altında. Temizlik yapıyordum. Bankın altında baktım bir cüzdan. Cüzdanı aldım, odaya gittim. Muhtarımı bilgilendirdim. Cüzdanın içinde bir kart vardı. Yapı yazıyordu, yapı market. Onu aradık. Erol Avcı'yı tanıyor musunuz dedik. Evet dedi. Arar mısınız dedim. Mehmetçik Parkı'nda dedim. Bankın altına cüzdanını düşürmüş. Odaya gelmesini, muhtarlığa gelmesini söyledik. Abi geldi, cüzdanını teslim etti. Direkt cüzdanı aldı. Direkt bir şekilde odaya çıktı. Bundan e, Erol Avcı'yı tanıyor musunuz dedik. Evet dediler. Arar mısınız? Cüzdanınızı parkta düşürmüş dedik. Muhtarlığa gelmesini söyledik. Abi geldi. Orada cüzdanını teslim ettik abi.
Güneşlenmek için oturmuştum. Fakat e, elastik olduğu için pantolon oradan cüzdanım düşmüş, haberim yoktu. Eve vardım. Elektrikçi aradı. Arif diye bir arkadaş. Dedi şöyle şöyle cüzdanın nerede? Dedim cüzdanım. Baktım cüzdan yok. Dedim evde olmasın dedim. Yok dedi, cüzdanın evde değil. Ondan sonra dedi filan yerde dedi. Tamer Usta bulmuş. Cüzdanını oradan alacaksın. Neyse ben geldim. Kendisine de çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Dürüstlüğünden dolayı. Yani cüzdanıma kavuştum. Cüzdandan önemli benim kartlarım vardı. Çok önemli. Ben e, birkaç e, işte öyle geziye geldiydim. Dedim bir daire falan bulursam alırım diye. Neyse bir daire buldum, onu aldım. Dürüst insanlar e, çok az bulunur. Kendisine çok teşekkür ederim. Yani çok memnun oldum.
Gurbetçi kardeşimiz mahallemizde ev arıyordu. Dinlenmek için oturduğu yerde cüzdanını kaybetmiş. Kardeşim de temizlik yaparken bulmuş. İçerisinde e, euro ve Türk parası olan cüzdanı bana getirerek cüzdan sahibine teslim ettik. Duyarlı davranışından dolayı Tamer kardeşime teşekkür ediyorum. Toroslar Belediye'mize teşekkür ediyorum böyle personeller yetiştirdiği için. Toroslar Belediyesi'ne şu anlamda da teşekkür ediyorum. Mehmetçik Parkı gerçekten e, Mersin'in en güvenilir parkı. Bu yönden de tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Şöyle şu şekilde duruyor. Şeyin altında.